Mımoğlu oğlum, Kastamonu'dan misafir olarak geldim. Seni çok seviyorum, sana çok duacıyım yavrum. Bir kere gitmeden o güzel nurlu yüzünü görüyün yavrum. A benim güzel yavrum. <laughs> Allah olur ne güzel yarattı. Ha benim günü günü de, ha Allah Allah ya A benim yavrum, aklınla, fikrinle. Sağ, Sağ ol hoş, hoş geldin. De, de, benim yavrum. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Dedim ki, benim bugün moral e ihtiyacım var. <laughs> Ayağına taş dolaşmasın olun, yavrum. Sağ ilahi Allah'ım. Hep arkanda bir duacıyız. Bizim kaç toplumumuzda hep sizi seviyorlar. Sağ ol anneciğim. Teşekkürler. <laughs> i̇yi ki varsın. Ne güzel. Hem ah duanı, sıcaklığını, ah o güzel yüreğini bana sundun ya. Beni o koruyor biliyor musun anneciğim? Kurban olduğum Allah'ım Allah iyi gününü kur. Cumhurbaşkanlığını da göreceğim, ölmezsem Allah ha, siz yakışıyorsunuz kimse yakışmıyor. Güzel olur, güzel. Milletimiz en güzelini bulacak inşallah. Siz, siz yapışıyorsunuz. Sağ olun, teşekkür ederim anneciğim. Sağ ol. Kızımı çok selam söyle. iki İki yanından öp. Tamam. Dileye, Demiyor. dileye bunların hepsini söyle. <laughs> Allah annene babana da ömür versin. Sağ ol, Seni sakatsız, güzelce, yakışıklı okutmuşlar. Aslan gibi büyütmüşler. <laughs> <laughs> Anlattığımı Anladın mı? Onlardan da Allah razı olsun. Öyle, öyle. Bütün annelerden, ha. bütün Tabii. Allah daha iyi yapsın. Sağ anneciğim. Fazla Estağfurullah ettim. güzel annem de. Bu da Allah yüzünü gösterdi bana. Ay kurban olurum Rabbim senin Rabbim cennet yüzlü yavrum. Allah iyi <laughs> bulunur bu. Rabbim. Beni nasıl sardın dualarında bir bilsen. Allah büyük bana herkese bize dua et diye. Benim duam geçer. Öyle öyle. <laughs> öyle güzel anneciğim. <laughs> Teşekkür ederim. Var olasın. <laughs>